Türkiye İhracatçılar Meclisi, Türkiye'nin ve yakın coğrafyanın en büyük inovasyon buluşmasına hazırlanıyor. Türkiye Innovation Week yirmi üç yirmi beş Kasım'da İstanbul'da gerçekleşecek. Dünyaca ünlü isimler inovasyon temasında yapay zekadan sürdürülebilirliğe kadar birçok alanda konuşmalar gerçekleştirecek. İş dünyasının temsilcileri katılımcılarla bir araya gelecek.
Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin organize ettiği Türkiye Innovation Week için gözler yirmi üç Kasım'da. Türkiye'nin ve yakın coğrafyanın en geniş inovasyon buluşması olacak organizasyon için hazırlıklar tamamlandı. Dünyaca ünlü isimler yirmi üç yirmi beş Kasım'da İstanbul Haliç Kongre Merkezi'ndeki etkinlikte bir araya gelecek.
Amacımız tek, Türkiye'de yapılan ihracattaki birim değeri yukarı doğru çekmek. Şu anda Türkiye'nin ortalama birim ihracat değeri bir buçuk dolar civarında. En kısa zamanda özellikle Innovation Week demiş olduğumuz firmaların, bütün S D K'ların bu konuyla ilgili konsantrasyonunu artırarak birim fiyatı iki doların üzerine ve orta vadede üç doların üzerine çıkarmamız gerekiyor.
Etkinlik kapsamında sürdürülebilirlikten siber güvenliğe, yapay zekadan dijital sanatlara birçok konu başlığı ele alınacak. İş dünyasının temsilcileri inovasyon temasıyla katılımcılarla buluşacak.
Bizim amacımız da özellikle e, inovasyon haftasında dünyada olan bütün e, bu konularla ilgili gelişmeleri Türkiye'deki yapacak olduğumuz panellerle özellikle gençlerimize, firmalarımıza bir etki-, etkileşim yaratabilmek ve bu konularda firmaları hazırlayabilmek.
Hedef, inovasyonla Türkiye'yi ihracatta dünyada ilk on ülke arasına taşımak.
Çarpan etkisi yapmak istiyoruz Türkiye'deki birim fiyatı yükselmesi noktasında. O algıyı bütün birimlere, Anadolu'nun her tarafına, sadece İstanbul değil, seksen bir vilayetimiz dışında etrafımızdaki coğrafyaya da bunu etkileyerek dünyada farklı bir konuma gelebilmek.